Evet arkadaşlar, merhabalar. Sonunda tekrar bir araya geldik, şükürler olsun. Şimdi şu anda e, Yalova'ya geldim. Yalova'yı hep beraber tekrar bir gezelim istedim. Buradan e, kısmet olursa e, Yürüyen Köşk ve e, şeye kadar gideceğiz. Çiftlikköy sahiline kadar gideceğiz. Bir de oraları hep beraber bir gezelim. Sahili, sahili bir görelim. Ee, oradan da bit pazarını gezeceğiz kısmetse. Bit pazarını göreceğiz. Yani bit pazarı dediğimiz adı bit pazarı ama tabii e, kendisi eski eşyalar, yeni eşyalar bu şekilde satılıyor. Şimdi şu anda Yalova Merkez Camisi'nin önündeyiz. Şimdi bir burayı, camimizi bir görelim. Oradan da çekim yaparak doğru e, Çiftlikköy'e doğru gidelim arkadaşlar. Buranın minaresi biraz böyle gördüğünüz gibi e, çok değişik bir model yapmışlar. E, güzel de olmuş. Buraya yakışmış Yalova'ya. Şimdi e, kısmet burada başlamak icap etti. Bugün günlerden Perşembe. Şu an saat itibarıyla kaç diyelim? E, saat onu çeyrek geçiyor. Şimdi bir gezelim. Şöyle e, yirmişer dakikalık yarım saat e, birçok videomuz olacak kısmet olursa hep beraber şöyle gezeceğiz. Bu da eski Merkez Camii. Yani önceden bu cami vardı burada. Sonradan işte burası yapıldı. Bu şekilde. Tabii bu sonradan yapıldı dediğimiz cami de yine e, nereden baksan yani yirmi seneden aşağı değil.
Bugün buraya geldim. Almak istediğim e, bir şarjlı tornavida ihtiyacım oldu. Daha belki vardı. E, on altı on yedi sene hizmet verdi bana ama artık bataryası şarj tutmaz oldu. Ben de istedim ki yeni bir şarjlı tornavida alayım. Bana ihtiyaç oluyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi biraz e, esnaflar için biraz herhalde erken saat gibi geliyor ama tabii bana göre erken değil. E, ya insanları çok kötü bir şekilde tembelliğe alıştırmışlar yani. Ne bileyim, hayat eskiden böyle saat yedi buçuk sekizde başlardı. Yani böyle bu şekilde devam ederdi. Ama şimdi ise neden bilmem e, saat ona kadar yatıyorlar. E, ondan sonra kalkıyorlar. İşe gidiyorlar. İşte efendim dükkanlarını açıyorlar. E, bilmiyorum, yapacak işlerini yapıyorlar falan, neyse. Yani ama eskiden sanıyorum daha bereketliydi. Erken kalkılıyordu. Gördüğünüz gibi yani bu saatte pek fazla kimse yok meydanda. Burası Yalova'nın merkezi arkadaşlar. Yani bilmeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Burası Yalova merkez.
Burada da e, resim sergisi falan yapıyorlar. Burası e, müze. Müze ama tabii e, her şey yapılabiliyor, tanıtımlar yapılabiliyor burada. Bugün öyle bir karar aldım işte, e, Çiftlikköy'e doğru bir gidelim. Bir de sahili çekelim. E, bakalım Çiftlikköy sahilini beğenecek misiniz bakalım arkadaşlar. Sahilden sahilden ben hiç yürümemiştim. Ee, sizinle beraber ben de bir yürüyeyim. Hep beraber bir görelim bakalım. Hani Yalova merkezi merak eden arkadaşlara işte burası Yalova merkez. Ha şimdi sorarsanız ki ya bundan bir otuz kırk sene evvel ki Yalova'yı mı ee, isterdin? Yoksa şimdiki Yalova mı daha iyi diye sorarsanız inanın ki geçmişteki Yalova'yı daha çok tercihimdir. Burası şu gördüğümüz karşı sokak Arabacılar Çarşısı diye geçiyor. Arabacılar Çarşısı e, tahmin ediyorum ki eskiden at arabaları falan burada dururmuş. E, oradan işte sağa sola malzeme götürülmüş buradan. Bu bakımdan da burayı Arabacılar Çarşısı diye e, isimlendirmişler herhalde. Büyük bir ihtimal öyle diye düşünüyorum. Yanlış da söylemek istemiyorum. E, büyük olasılığı olası düşünüyorum yani. Öyle olması gerekiyor. Çünkü buranın eski hali çok daha farklı, çok daha değişikti.
Biz burada inanın pazarı o kadar güzel oluyordu ki e, her şey doğal, her şey daha ucuz. Ta İstanbul'dan buraya pazara geldiğimiz çok olmuştur. Burası eski Emniyet Müdürlüğü idi ama şimdi burası e, hastanenin oraya taşındı. Orada. Şimdi burası Yalova Valiliği diye geçiyor. Yalova Valiliği. Şöyle yapalım. Yeşil Yalova. Yani gerçekten eskiden daha yeşildi her taraf. Ama şimdi de kısmi pek e, aratmayacakları kadar yeşillendirmek e, işini yapmışlar yani.
Kağıt yok. Rapor kağıdında.
Burası Yalova Belediyesi Halk Pazarı. İçinde küçük küçük dükkanlar var. Giderken çekim yaparak gidelim Çiftlikköy'e kadar, sahile kadar. Dönüşte de minibüsle dönüp e, bit pazarı dediğimiz yerden e, şarjlı tornavidamı almak istiyorum. Oradan da kısmetse evime dönmek istiyorum. Bu Pazar Park yazıyor ya arkadaşlar, bakın. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben tabii ışıktan fark edemiyorum. Bu Pazar Park yazan yerin olduğu yer bit pazarı. Yani orayı da gezeceğiz kısmet olursa. Şimdi çok aşırı bir güneş e, bastırmadan istedim ki yürüyen köşkü falan çekelim. Oradan da dönelim. Şimdi buradan her yere minibüs kalkıyor. Bu belki bu Star A V M'yi de gezebiliriz. Orayı da bir görebiliriz herhalde. Şimdi arkadaşlar burası minibüs durağı. Minibüs, otobüs durağı. Buradan her yere e, minibüs kalkıyor. Otobüs kalkıyor.
Burası bu şekilde. Burada bir küçük yat limanı var. Yalova'nın yat limanı. Topçular, hızlı feribot, Çiftlikköy, efendim Altınova minibüsleri olur ya, Yalova'ya gelirseniz e, nereye gitmek istiyorsanız buradan kalkıyor. Taşköprü, Koruköy, Esenköy, efendim Armutlu minibüsleri de buradan kalkıyor. Bu Yalova Çınarcık minibüsü şu vaziyette. Bu sarı minibüsler Yalova Çınarcık'a gidiyor. Yani bizim oraya gidiyor. İşte burada kafeler falan derken bu Yalova Seyahat. Buradan e, İzmit'e, İstanbul'a, efendim e, Bursa'ya otobüs kalkıyor. Ve aynı zamanda da e, şehirler arasına da buradan bilet alınabiliyor.
En güzel yanı ne oldu biliyor musun? Hani şu işte dörtte beşte beş tane
Şöyle bir çekelim. Buradan İznik'e de aynı şekilde araç gidiyormuş. Ee, bu da güzel bir şey. Bakın bunu ben bilmiyordum. Ee, olur ya, İznik'e İznik'e gidecek olursak buradan İznik'e de araç kalkıyormuş. Bu İznik dediğimiz yerde e, İznik Gölü. İznik Gölü, İznik Çinisi. Yani e, orası da bayağı güzel bir yer. Tarihi özelliği olan bir yer. Şimdi şu iskeleyi de bir göstereyim sizlere. İDO buradan kalkıyor arkadaşlar. İDO.
Sanıyorum az önce gemi vardı ama demek ki gitmiş mi? Şimdi buradan Yeni Kapı'ya ve Pendik'e e, gidiyor feribotlar. Yani e, eskiden saat başı kalkıyordu ama şimdi bilmiyorum. Yine saat başı mı kalkıyor? Fazla e, yazın pek gitme fırsatım olmadı. Onun için saatleri değiştirmiş olabilirler. Birer saat arayla, ikişer saat arayla e, gittiği oluyor tabii. Evet, bu <clears throat> iskelesi. Yalova Feribot Terminal İskelesi. Güneşte kızdırmaya başladı arkadaşlar. Araçla geldiğiniz zaman buradan e, geçiş yapıyorsunuz. Bu turnikelerden geçiyorsunuz. Doğru e, gemiye. Şu anda diyor ki on bir kırk beşte e, gemimiz var diyor.
Şimdi bu kadar yol yürüdük. Buralarda şimdi oturacak bir yer bulursam, ee, bakın buradan yürüyerek yürüyen köşke gidiyormuş. Şimdi buradan hep beraber doğru yürüyen köşke gideceğiz. Şimdi ben bir oturacak yer bulursam hem oturup e, bu videoyu yükleme yapmak istiyorum. Hem de birazcık olsun dinlenmek istiyorum. Bu yoldan da geçmeyeli belki on beş sene olmuştur diyebilirim neredeyse. İlerlerde oturacak yerler var. Ama tabii gölge bir yerde mi? Ona bakacağız. Karşıdan Boğaz Köprüsü'nün direkleri gözüküyor. Şeylere, oturakları tamamen güneşe koymuşlar ki kimse oturmasın diye. Yani güneşte kim oturacak Allah aşkına? Şöyle hiç olmazsa böyle serin gölgelik bir yerlere veya ona bir gölge yapması için bir ağaç oralara dikilmiş olsa herhalde daha güzel olurdu. Neyse, bir gölgenin bir yerde duralım. Bu çekimi de burada sonlandıralım arkadaşlar. Şimdi burası gördüğümüz gibi karşı taraf neresi diye sorarsanız şöyle söyleyeyim. Karşı taraf şu hemen gördüğümüz yer e, Pendik. Bakın gemi gözüküyor zaten. Onu birazcık yakınlaştırayım. O geminin gittiği yer Pendik arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ne kadar yakınlaştırdığımı bilmiyorum ama şöyle ki biraz yakınlaştırdık. Şu geminin gittiği yer Pendik. Ondan sonra bu tarafa doğru gelirsek Tuzla, efendim e, Tuzla, Çayırova, işte bu şekilde gidiyor. Şu geminin, büyük geminin hizası Çayırova gibi tahmin ediyorum. Ondan sonra şu geminin, demin tam tutamamışım. E, o geminin olduğu yer Çayırova.
Ve Boğaz Köprüsü'nün direkleri gözüküyor ama buradan fark edebiliyor musunuz? Çünkü sıcaktan dolayı sisli. Ee, pek fark edilmeyebilir. Neyse şu e, kalp işareti gibi olan yere kadar gideceğim. Orada elbet bir gölge bir yer bulacağım. Ee, bunu da burada sonlandırıyor, sonlandırıyorum. Ama bitmedi. Daha yeni başladık. Allah izin verirse e, çok değişik, en azından en kötü şartlarda dört video yapacağım sizler için arkadaşlar. Hepinize görüşmek umuduyla diyeyim. Bizi takipte kalın.